Yaklaşma.
Ya iyisin değil mi? Bak, bak vallahi hastane falan dedim ama baban gerek yok dedi.
Hastane diyeceğine kadar yediğin haltı söyleseydin ya.
Allah Allah, ben zaten bir şeyleri konuşarak hallediyor olabilseydim bunlara hiç gerek kalmazdı.
Ah canım benim ya. Büyük aile draması valla. İyilik yapalım dedik, başımıza gelenlere bak.
Şş, tamam tamam, kavga icat etmeyin şimdi. Al. Al bakalım sen iç suyunu. Babam hallediyor her şeyi.
Babam nerede babam?
İçeride yakanı paçanı kurtarıyor.
Ha. Olmaz, olmaz tabii. Oğlum bu arkadaş da pek makul birine benzemiyor ki.
İyi benzettin.
Sen hiç konuşma. Bir dakika. Vallahi oldu bu iş. Aslan baba benim ya. Ben seni hak edecek ne yaptım ya gerçekten.